Beğendin mi? Bütün Beşiktaşlı abilerin ablanın adına getirdim ben. İyi günlerde gül iyi günlerde giy pardon. Tamam. Öyle, aç bakalım. İyi tam. Tamam. Ha. çekiyorum. Tamam. İstersen üstüne bir giy. şu anda yakıştı. Bir şeyler söylemek ister misin Beşiktaşlı abilerine, kardeşlerine? Hmm. Hayır, söyleyeyim. Ben ne tamam, söyle o zaman. Beşiktaş. Ben Beşiktaş diyorum, başka bir şey yok. Tamam o zaman. Sabah kalkıyorsun Beşiktaş, akşam yatıyorsun Beşiktaş. Al sana işte Beşiktaş. Çek bir üçlü, Alen abin kıskansın. Bir, iki, üç. Beşiktaş, Beşiktaş. La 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 la. Hadi.